B E L Ç I K A D A dikkat çekti. Bundesliga'dan Wolfsburg ile Fransa'dan Rennes'in de istediği El Ouahdi'ye sözlü olarak ilk teklif sunuldu. Genk ile sözleşmesi devam eden yirmi üç yaşındaki Faslı bek, Belçika Jupiler Pro Lige'deki dikkat çekici performansı sayesinde transfer piyasasında giderek daha fazla ilgi gören bir oyuncu haline geldi. Çok yönlü bir bek Genk kadroya giremeyen Cuesta'da olduğu gibi oyuncusunu ucuza satmaya niyetli değil. Transfer için yaklaşık on iki milyon euroluk bir bonservis bedeli talep ediyor. Belçika kulübünde yetişen El Ouahdi, hızı, etkisi ve kanatlardaki çok yönlülüğü sayesinde kilit bir oyuncu olarak kendini kanıtladı. Sağ tarafa on yedi milyon euro geçen sezon Elias Jelert için dokuz milyon euro, Przemysław Frankowski için de sekiz milyon euro harcayan Galatasaray, on yedi milyon euroyu sağ bek transferi için dökmesine rağmen devamlılık sağlayamadı. Boey'u geri getirmek için uzun süredir çalışan Galatasaray eski oyuncusundan beklediği cevabı alamadı.